Diyemez. Hiçbir şey yok.
Bir külah yapar mısın?
Vallahi. Ben fazla beceremem ama.
İstiyorsan ben yapayım.
Evet.
O zaman şahit ol. İçerisine herhangi bir şey koymuyorum.
Yok.
Bir şey koydun mu?
Hayır, hiçbir şey yok.
Altını kapatıyorum.
Evet.
Sağlam şekilde tutar mısınız?
Tutarım.
Merak ediyor. Külah yaptık, ne yapacağız?
Evet. Ne yapacağız bununla?
Bir de makas alır mısın lütfen? Hangi eline kesiyorsun?
Sağ.
O zaman ters değiştirelim elleri. Şimdi merak bir kart vardı, acaba ne olacak?
Evet.
Çok güzel bir oyun yapacağız. Burada bir inci kolyemiz var. Ben bir soru soracağım.
Tabii.
Kolyemizin ipini kestiğimiz zaman siz tekrar ne kadar sürede takabilirsiniz? Ne kadar sürer?
Mesela bu misina yani iki üç dakikadan fazla sürer.
Evet.
En az, en az, en azı bu.
Beş mi? Ne kadar diyelim? Beş dakika, tamam, keselim.
beş dakika sürer. Emin misiniz?
Tabii.
Dağılacak ama.
Sıkı tutuyorum nasıl olsa. Teşekkür ederim. Bak, sağlam tutalım.
Evet.
Bunları da keselim.
Hepsini mi?
Evet. Devam. Devam. Biraz yere dökülelim. Dökülenler bizden olsun.
Dökülsün, bir şey olmaz. Bir şey
Şimdi siz bu ipleri tek tek düğüm yapacaksınız.
İmkansız.
Ve boncuklar dizeceksiniz. Ve bunların hepsini şöyle beş dakikada yapacaksınız. Bırakabilirsin. Yapabilir misin? Bırakabilirsin. Tutuyorum.
Dökülür içindeki.
Tutuyorum. Yapabilir misin?
Yok, yapamam, imkan yok.
Ama yapacağım demedi mi?
Evet.
beş dakikada yaparım ancak.
Bütün ipleri tek tek düğüm yapacaksın ucuca.
Hayır. Onları yapamam. Çok minikti çünkü her biri çok minikti.
E yine kabahatli biz olduk değil mi? Kesmeden önce diyorsun.
Evet. Kesmeden önce öyleydi. Kestikten sonra imkansız.
Peki gerçekçi olmak gerekirse imkansız.
Evet, imkansız.
Ama ben bayanları düşündüğüm için bir formül geliştirdim. Eğer ben bu külahımızı böyle salladığım zaman o ipler birbirine yapışıyor. İnanmadım.
İmkansız.
Böyle yaptığım zaman boncuklardan geçiyor.
Çok çok minik kestiniz. Santimden de küçüktü çünkü.
Yine inanmadım. Kaç saniye sürdü?
Yok, küçük.
Bir iki saniye.
En, evet.
Başardıysam ama alkış istiyorum.
Evet.
Yani yok.
Elimde bir şey var mı? Bileğimde olsa zaten düşerdi.
Yok.
Bir bakalım. Bakalım.
Öğrendik biz kovalardan.
Bakalım.
Aa!
Bir açıp bir kontrol eder misin? Aç bir bak.
Bravo.
<laughs> Süper.
Bravo.
Başardım. <laughs>
Enteresan, çok enteresan.
Bravo bir, bir kere.
Teşekkür ederim. İşte bu kadar.
Rica ederim.